Evet arkadaşlar, bu dersimizde katı uygulamamızı yapalım. Katı model uygulamamızı. Bakın parçamızı öncelikle bir yine hep beraber analiz edelim. Şurada bir tane dikdörtgenvari parçamız var arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte önce onu oluşturalım. Daha sonra onu oluşturduktan sonra hemen e, şurada da yine bir tane kulak gibi parçam var. Onu yapalım. Bakın şimdi arkadaşlar bunu böyle ölçekli çizebiliriz. İşte hemen altmış üç deriz. Yukarıya doğru yetmiş beş deriz. Bu tarafa geliriz ama bakın ben şurada yine hemen dikdörtgen mantığıyla bunu hemen nasıl pratik bir şekilde oluştururuz onu göstermek istiyorum. Hemen çizimimize geçelim arkadaşlar. Öncelikli olarak altmış üçe yetmiş beş bir tane dikdörtgen çiziyorum. Öncelikle Start Drawing'de şablonumu açtım. Şablonumu açtıktan sonra gridimi kapatıyorum arkadaşlar. Gridimi kapattım. Gridimi kapattıktan sonra buraya dikkat edelim. Hemen Zoom Enter, All Enter diyerek ekranımı ne yaptım arkadaşlar? Ee, çalışma ekranımın boyutlarını güncelledim. Şimdi öncelikli olarak üç boyutlu olduğunu zaten Ribbon menüden görüyorum ama şuradaki dişli işaretimizden buna geçiş yapabiliyorduk. Öncelikli olarak hemen e, View Cube'den Home dedim. İzometrik görüntüyü açtım. Şuradan ne yaptım arkadaşlar? Shaded dedim. U S M'i de burada gölgelendirdim. Şimdi görüntümü bir daha açıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat edin. Ben sol yandan çalışacağım. Şimdi AutoCAD'e gittiğim zaman şu anda AutoCAD sol yana uygun değil. Yani kübüme baktığım zaman bakın simge üzerinde left'te X Y left'e uygun değil. Bunu nasıl yapıyorduk? Hemen aynı diğer çizim programlarında olduğu gibi çalışma düzlemini seçmek için hangi düzlemde çalışacaksam onu buradan seçiyorum. Left dedim. Bakın X Y kendi otomatikman hemen düzeldi arkadaşlar. Artık çizebilirim. Plane enter enter dedim. Daha sonra arkadaşlar altmış üçe yetmiş beş dikdörtgenimi çizeceğim. Reach dedim. Herhangi bir köşe noktasına tıkladım. Getirdim, et işaretimi koydum. Kaçmış arkadaşlar? Hemen buraya bakalım. altmış üç virgül yetmiş beş. Bu dikdörtgenimi çizdim. Daha sonra bakın ortada arkadaşlar otuz sekize otuz beşlik bir dikdörtgen var. Reach dedim. Onu da çiziyorum. Et işaretimi koydum. otuz sekiz virgül otuz beş dedim. Onu da çizdim. Onu çizdikten sonra ne yapıyorum? Onu taşıyacağım. Move enter dedim. Şu köşe noktasından tuttum. Hemen buradan arkadaşlar snaplerim kapalıysa açıyorum. Köşe noktasından aldım. Bakın şuraya getirdim. Elimi mavi çizgi çıktığı zaman şöyle elimi götürdüm. Ve kaç milimetrede? yirmi milimetreye bıraktım. Bu dikdörtgenimi de buraya yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar şurada bu yuvarlatmaları her zaman ne diyoruz? Yuvarlatmaları hiç görmeyin. Sanki bu kareymiş gibi düşünün. Şimdi kırk beş, dıştaki de otuz iki, kırk beş artı otuz iki eşittir yetmiş yedi. O zaman reach dedim. Enter'a bastım. Bakın buraya dikkat edelim. Ha, bunu öbür taraftan da çizebiliriz aslında. İsterseniz önce bunu ne yapalım? Bir oluşturalım. Bakın E S C dedim. Tamam, önce bunu bir oluşturalım. Hemen Home'a bastım arkadaşlar. Şöyle geldim. Daha sonra Extrude'e bastım. Buraya dikkat edin. Önce getirdim arkadaşlar. Şunu seçtim. Enter dedim. Şöyle çektim. Kaç milimetreymiş? yetmiş beş milimetreymiş. Daha sonra buraya dikkat edin. E X T dedim ya.
Şuradaki arkadaşlar dikdörtgeni seçtikten sonra bakın dikkat edin. Bir daha basalım. Şöyle. Şimdi seçerken zorluk çekiyorsunuz ya, şuradan hemen iki boyutlu görüntüye geçerseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Hemen şimdi E X D diyorum. Bakın bunu seçtim. Enter'a bastım. Uzun çekin çıkarmada rahatlık çekesiniz diye. Hemen arkadaşlar çıkartma işlemini yapıyorum. S U yani Subtract Enter. Ne diyorduk? Büyük parça Enter, küçük parça Enter yani sağ klik. Çıkartma işlemini yaptım. Şimdi arkadaşlar yine şey diyeyim, gölgeli görelim. Bakın bu kulağı yani yetmiş yediye otuz ikilik dikdörtgenimi bu yüzeye çizeceğim. U C S'mi o yüzden oraya taşıyorum. Ne diyorduk arkadaşlar? Bakın isterseniz buradan basabilirsiniz. U S C veya klavyeden U C S'mizi yazabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk? Çok basit. Orijinim burası olacak. X eksenim bakın bu doğrultuda olacak. Y eksenim bu doğrultuda olacak. Noktaları tıklamam yeterli. Tamam. Plane deyip arkadaşlar hemen ekranıma getirdim. Sonra hemen Shade'den çizim yaparken her zaman iki D wireframe görüntümüzü elde edelim. Şimdi kenara çektim. Rec dedim arkadaşlar. Enter'a bastım. Tıkladım. Et işaretimi koydum. Dikdörtgenimin boyutlarına bakıyorum. Bakın bir taraf, e, hemen baktığım zaman arkadaşlar şu genişliğim yani dikdörtgenimin boyu baktığımız zaman otuz iki otuz iki altmış dört. E, hemen boyuna bir bakalım. yirmi bir on dokuz daha kırk, e, kırk on dokuz daha elli dokuz, yani elli dokuz virgül deyip diğeri de otuz iki otuz iki altmış dört dediğim zaman dikdörtgenimi çizmiş oldum. Bakın kenardan sekiz milimetreymiş. M enter dedim arkadaşlar. Şunu seçtim. Enter dedim. Neresinden tut? Burasından. Arkadaşlar özellikle üç boyutlu taşıma haritasında poları kullanmanızı tavsiye ederim. Elimi buraya getirdim. Kaç milimetreye bırakacağım arkadaşlar? sekiz milimetreye. Enter dediğim zaman sekiz milimetre. Bakın burada direkt olarak taşımış olacak. Evet arkadaşlar bakın bunu da ne yapmış olduk? Oluşturmuş olduk. Tamam. Sonra hemen izometrik görüntüme geçiyorum arkadaşlar. Hemen E X T diyorum. Dikdörtgenimi seçiyorum. Enter diyorum. Toplam boyum ne kadarmış? kırk beş artı otuz iki arkadaşlar. Boyumuz dikdörtgenimizin. Hemen kaçmış boyu? E, altmış, e, yetmiş yedi. yetmiş yedi milimetremi de buraya yazdım. Şimdi buraya yetmiş yediyi buraya yazdıktan sonra hemen bakın şuradan görüntümü getiriyorum. Şuradan bastım. Bakın buradan dikkat edin. Buradan da yine izometrik görüntümüzü seçebiliriz. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar üstteki boşaltmamızı yapalım ama isterseniz önce şunu bir yuvarlatalım. Hemen şey diyorum. Hemen arkadaşlar F enter diyorum. R enter diyorum. Kaçtı arkadaşlar hatırlarsanız otuz iki. Sonra getirip şu kenarı seçiyorum.
Enter, enter, yuvarlat. Bir daha enter diyorum. Aşağıdaki kenarı seçiyorum. Bir daha enter, enter diyorum. Bakın yuvarlatma işlemimi yaptım. Şimdi üst taraftaki yüzeyde çalışacağım arkadaşlar. Buraya dikkat edin bakın. Hemen çalışalım. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Dikdörtgenimizi çizmek için U C S'mizi yukarıya almamız lazım. Buraya dikkat edelim. Hemen U C S dedim. Dedim ki orijinin burası olacak arkadaşlar. Bakın X böyle olacak. Y de şu doğrultuda olacak. Tıkladım. X, Y'mi de çizdim. Hemen plane enter enter dedim. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Hemen tel çerçeve moduna geçtim. Şuraya dikdörtgenimi yerleştireceğim. Bakın dikdörtgenim kaçlıkmış arkadaşlar? yirmi birmiş ve kenara olan mesafesi de yirmi sekizmiş. Hemen reç diyorum arkadaşlar. Reç dedikten sonra bakın buraya dikkat edelim. Reç dedim. Hemen reç dedikten sonra şuraya bir yere tıkladım. Et işaretimi koydum. Şimdi arkadaşlar et işaretini koyduktan sonra öncelikli olarak evet et işaretimi koydum. Et işaretimi koyduktan sonra genişliğim ne kadarmış? yirmi birmiş. Şimdi arkadaşlar boyun hiçbir önemi yok. elli, altmış, zaten orası yetmiş diye ben seksen diyorum. Hemen e, virgül seksen dedim bilerek. Şöyle uzunca bir tane çizdim. Sonra M enter diyorum. Bunu seçiyorum. Bitti demek için enter, sağ klik. Şunun tam orta noktasını tutuyorum. Bakın elimi yavaşça çekiyorum arkadaşlar. Kaç milimetre aşağıya doğru? yirmi sekiz milimetre. yirmi sekiz enter dedim. Bitti arkadaşlar. Hemen izometrik görüntüme geldim. Sonra E X T dedim. Şunu seçtim arkadaşlar. Enter dedim. Aşağıya doğru çektim. Bakın S U enter. Büyük parça enter. Küçük parça enter dediğim zaman boşaltma işlemimi de ne yapmış oldum? Gerçekleştirmiş oldum. Bakın arkadaşlar bu boşaltma da tamam. E arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şuraya bir tane bakın e, şimdi şöyle bir olay göstereyim. Burayı e, chamfer komutuyla da yapabiliriz. Yine aynı şekilde veya sağ köşeden bir tane üçgen çizebiliriz. Biz isterseniz yine buradayken hemen plane diyelim arkadaşlar. Şuraya tel çerçeve moduna geçivereyim. Şimdi güzellik şurada. Hemen bakın yirmi sekiz milimetre genişliğinde ve yirmi bire dikdörtgenimi oluşturayım. Hemen reç dedim. Tıkladım arkadaşlar. E şimdi zaten dikdörtgenim buradan başlayıp bunun hizasında böyle devam etmeyecek mi? Hemen şunun hizasını da getirelim. Tıkladığım zaman hiç ölçüyle uğraşmadan dikdörtgenimi çizdim. Hemen E X T dedim. Ne kadarmış arkadaşlar? Ona bir bakalım. Yukarıya doğru Evet, yukarıya doğru on bir milimetre dedik. Tamam. E arkadaşlar şuraya geldim. Bakın shaded dediğim zaman burada bir kare var. E ben şu köşeye bir pah kırsam arkadaşlar, hiç üçgenle uğraşmadan. Chamfer diyelim. OK dedik. Şimdi öncelikli olarak distance diyorum ve birinci kenardan yirmi sekiz, ikinci kenardan on bir deyip olayımı tanımladım. Daha sonra bakın getirip şu kenarı arkadaşlar select first line diyor. Şu kenarı seçtiğim zaman o kendisi ilk yüzey algılar. Fakat ben üstteki yüzey, yani yirmi sekiz o üstten gidecek ya arkadaşlar. Next deyip şu üst yüzeyi alıyorum. OK dedim. Daha sonra birinci kenardan yirmi sekiz alacağım diyor. Tamam. İkinci kenardan on bir alacağım diyor. Tamam. Daha sonra getirip arkadaşlar şuradaki kenarı seçmeniz yeterli. Daha sonra tekrar bakın getirdim şu kenarımı gösterdiğim zaman OK dediğim zaman ne yapacak? İşlemimi gerçekleştirmiş olacak. Ve ne yaptık arkadaşlar? Bakın parçamızı tamamlamış olduk. Sadece bir deliği kaldı. Hep birlikte onu da yapalım. C Enter dediğim, e, Dynamic Input'um açık. Hemen yüzeyime götürdüm. Zaten Dynamic Input açıkken şöyle yapalım. Şimdi yakalamıyorsa hemen şuradan tel çerçeve moduna geçelim. Bir de arkadaşlar Endpoint, Midpoint kapatalım. Quadrant kapatalım. Hemen C Enter diyelim. Buraya dikkat. Zaten şu anda şöyle yaptığım zaman yakaladı. Kaçmış arkadaşlar? Çap yirmi beşmiş. D Enter yirmi beş. Hemen E X T diyorum. Bakın seçiyorum. Enter diyorum. Şöyle çektim arkadaşlar. S U Enter. Büyük parça Enter. Küçük parça Enter dediğim zaman boşalttı. Hemen şuradan gölgeli olarak dedim. Bir de izometrik dedim. Evet, bakın. Parçamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Parçayı tamamladıktan sonra bunu ne yapalım? Birleştirelim. Uni dedik. Parçaları bunu, bunu ve bunu yekpare hale getirdik ve çizimimizi tamamladık.